Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün madene gidiyoruz.
Neyse tamam. O söyledi. Ben çanta da alacağım. Abo. Çanta alacağım mı?
Ne?
Çanta.
Gerek yok.
Getireyim mi sana? Getirebilirim istersen. Getiriyorum. Denene. Kedullah kardeş neredesin?
En aşağıda, en aşağı.
Oğlum al, orada. Çanta bıraktım al. Çanta bıraktım.
Oğlum çanta istemiyorum dedim ya.
Dur. Bırak bırak. Doğru düzgün kullan.
Öl
Öldür örümceği öldür. Burada örümcek.
Ölmedi.
Sana çanta getirdim ben.
Ya istemiyor.
Sen bilirsin. Tamam ben.
Lan öl artık.
Biz neden otomatik kıran şeyden almadık? Cehenneme gidelim.
Kör oldum.
Orada iyi para çıkıyor. Cehenneme gidelim. Ben çantamı alacağım. Abo cehenneme.
Tam düşüyorum.
Cehenneme. Cehenneme gidelim.
Kör oluyor. Kör oldum ve az kalsın düşüyordum.
Ha?
Aha sarı.
Sarıları kır. Abo bura demir ya. Doğru.
Hadi atla.
Atladım ben.
Bekle geliyor. Bir research point'im var ve yüz doksan dokuz company coin.
on yedi company coins. Zenginim abi. Sen, sen atlıyorsundur inşallah.
Yo.
Oğlum ben atladım gittim. Oho.
Grappler seslerin geliyor.
Ya o delikten aşağı atla. Ben spawn yerine gittim. Hani korkunç bir yer var ya. Bura benim işim.
Beni bekle oğlum.
Ya oğlum spawn'ı sen bulursun.
Aa, ses çıkar.
Gel buradayım. Gel bura.
Sonunda.
Gel bura. Ben delinden anlarım.
Beni niye beklemiyor? Lan dur.
Run away.
Lan atlayamıyor. I wanna run away.
Avana ofiste. A ofiste miydi o? Burada götün yanar bak.
Aa,
Ona göre oynayacağım burada. Göt, götün yanarsa sorumlusu ben değilim, haberin olsun.
atlamadım. Yanmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim çantam var, doldururuz.
Lan ışığın uçuyor.
Işığım uçsun. Işık sevmiyorum. Ama ora demir doğru.
Ya bir yandan ara soruyor ama. Bir dakika.
Ya ara sarıyorsa o gelmesin. Demiyorum.
Kendimi de offline yapıyorum neyse. Aras'tan nefret ediyorum.
Ben de. Gelin lan ayağım gorilla tag. Düşürdüm. Hayır. Ölürsem çantayı al. Anlık kedulla. Ay yanlık Yaman. Yaman bunlar bana geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bana bakıyor.
Bana bakın, Yaman'a bakmayın.
Hayır bana baksınlar oğlum, çanta sende ya.
Ben yuklayabiliyorum onları. Sen ölürsün mesela nasıl vereceğim? Öküz gibi ağırım. Al o çantayı. Bana geliyor. Bana geliyor. Aa!
Kaç o zaman.
Dur. Para lazım sana. Dur ben parayı koyup geliyorum.
Kaç. Metan Metan.
Aa!
Duvarın arkasına git.
Hayır. Ölüyor. Hayır. Sakın. Sakın. Yardım etmen lazım.
Nasıl edebilirim?
He.
Çantayı ver, çantayı ver, çantayı ver.
Buraya şey koy. Buraya magma getir.
Tamam.
En rahat böyle yaparız. Kazma sallıyorum.
Getirdim.
Bırak. Lan kayboldu.
Yo, çantada.
Tamam öyle olsun. Senin belin açık değil mi?
Getirdim. Evet.
İki belin de açık değil mi? O grappler'ı
Evet.
bırakacaksın. Yürüyerek geleceksin. Şimdi o ışığı bıraktın mı? Onu beline takacaksın. İki tane alıp geleceksin hadi. Göreyim seni oğlum. Oğlum öyle değil. Orada grappler'ı kullanabilirsin. Getirirken grappler'ı beline takacaksın.
He. Söyle söyle.
You wanna run away. Ben de fakir kalmışım. dört milyon param var. Çok fakirim. Neden bu kadar fakirim? Neden? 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 dört milyon ama bayağı az.
Aa, ölüyor.
Yaparsın sen. Arkadaşlar çok fazla Türk kişi toplayabilirsek bir Squid Game oynatabilirim o, o kişilere. Ama yani çok insan bula, bulabilirsek bu videonun altına yazın. Squid Game'e katılmak isteyenler, yani benim Squid Game'e katılmak isteyenler altına yazsın. Ben katılmak istiyorum falan filan. Yazsın. En fazla beş kişi olmamız gerekiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Geliyorum oraya geliyorum. Oraya geliyorum dur. Geliyorum oraya geliyorum. Tamam sen oraya bırak. Geldim.
Metehan, ben seni Squid Game'e katacağım.
Tamam. Kazanana ödülü burada söylemeyelim.
Ödül buradan al.
Ama Company Points'e git.
Yorumuna, yorumun altına şey yazın. Ben katılmak istiyorum yazın. Ben zaten bakacağım bu videonun altına. Bu arada bu uzun video olacak. Onu da söyleyeyim.
Yani yarım saat falan olabilir.
Abart. Bölüm bölüm çekeceğim. Part part çekeceğim.
Ha.
on beş on beş çekeceğim.
Cehenneme gidiyoruz part bir. Cehenneme gidiyoruz part iki.
Cehennem uzun sürerse part bir part iki ayıracağım. Şu an ayırabilirim.
Dur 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 dur. Dur daha magma var.
Tamam, onları da getir kaçalım. Arkadaşlar ödüle ödüle tüyo vereyim ben. Ödül yumurta olacak ama ne yumurtası yani? Çanta dolusu ama yani kaç tane çanta dolusu onu tahmin etmeniz lazım. altı kişi olursak okeyiz. Şu altı oyunu.
Metehan bir tane alabildim. Bir tane alabildim.
Tamam. Bir birdir. Bir birdir gel.
Tamam bekle. Bir üç tane daha falan getiriyorum.
I wanna run away. I wanna run to. Ben frontman olacağım için izleyeceğim yani. Ben frontman ol.
Gel burada üç tane var.
Ben frontman olacağım için sizi izleyeceğim ya. <laughs>
O zaman ben dört yüz elli altı olacağım.
Olma yok. Numarayı ben vereceğim.
Tamam hadi.
Ya istediğiniz numara. Ya şimdi herkes dört yüz elli altıya abanır. Ben biliyorum.
Ya da ben dört yüz elli altıyı almayacağım.
Ya doğru düzgün bir numara seçin işte ya.
Bence gidelim.
Ya numarayı ben ayarlayacağım. dört yüz elli altı yok. üç yüze kadar say.
Kim kim kaçıncı katılırsa gel.
Bak. Hayır.
Normal Squid Game.
Hayır bak. Ben de oyunlara katılabilirim, katılmayabilirim. Onu bilmiyoruz.
Metehan hayır öleceğim.
Ama yani olacağı net değil yani. Kaç kişi katılacağım diyorsun. Aa ben ölüyorum.
Metehan kaç.
Koru beni. Ben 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 kaldım burada. Ben ben yaşı. Ben ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Öldüm. Öldüm diyoruz. Yaman V R.
Oh.
Yaman V R canlandır beni.
Canlan. Tamam gel.
Yaman V R, Yaman.
Orada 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 orada.
Ben kaçan ziye.
Kaç.
Aa!
Hızlı kaç.
Ölebilirim. Yaman keşke eğer alsaydık.
Ölme.
Eğer alsaydık. Ben ölebilirim. Ben gidemeyebilirim oraya.
Allah! Tutundum. Hayır.
Öldü mü?
Zor geliyorum. Sen ışınlanma.
Yaparsın.
Ah! Çok zor ama tek canım var. Aa, çık. Çık, özgürlüğüme kavuşuyor. Yaptım, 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 yaptım. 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 Şimdi rahatladı ya. Abi ama bak canım şu an ucunda. Canım şu an ucunda.
Bakayım.
At grappler'ları. Sonunda emeğimizin karşılığı.
Dök dök.
Döküyorum.
Beni de sat.
Oh.
Çantayı da koy. Çantayı da koy.
Satıyorum.
Sat.
Money talks. Arkadaşlar bu arada katılmak isteyenler altına yazsın. İstediğini yazabilir. Oh my god.
Ya bu ne ya?
Money talks. Oh money. Bir tane Nash dolusu oğlum. Ne yapıyoruz?
sekiz milyar versin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer fazla yani altı kişi olalım yeter. altı
Çek beni, çek. Çek beni.
çıktı. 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 Çıktı.
Ben iki yüz otuz olacağım. I'm a legend now.
üç yüze üç yüze kadar bu arada şey yapılıyor. Fotoğraf yerleri falan daha oyunun en başında. Ama yani neyse ben bunu da tüyo vermeyeceğim.
I'm a legend now.
üç yüze kadar numara seçebilirsiniz. Gitti dört yüze. üç yüz. üç yüze kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı, görüşürüz.
Hocam, hocam iki yüz otuz, iki yüz otuz numara benim.
Bak videoyu yüklediğimde yazacağım o zaman. Siz sayı belirtin.
Tamam.
Ben anlayacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Yüklediğinde beni ara.
Görüşürüz.
Yükle.